Diğer YouTube kanalları gibi borsada şu olursa bu olur, şöyle olursa şöyle olur, yükselebilir, düşebilir, şurası geçilirse böyle olur gibi kolpa lafları bir kenara bırakıyoruz. Burak Aktaş şunu aslanlar gibi söyleyebiliyor. Kimsenin demediği dönemde arkanıza yaslanın. Borsa İstanbul eşek gibi yükselecek arkadaşlar. Bunun sebeplerini sizlere teker teker aktaracağım. Sizlerden rica ettiğim bir tane bir şey var. Nedir o? iki bin yirmi beş yılına girmeden önce yirmi bin abone olma gibi bir hedefim var. Bu yolda beni yalnız bırakmayınız. Gelin şimdi Bismillah diyelim, videomuza başlayalım. Kıymetli arkadaşlar, bugün borsamızda dokuz bin üç yüz doksan beş bölgesinde seksen milyarlık bir hacimle günü kapattık. Borsamız nötr bir şekilde günü kapattı. Bizleri ilgilendiren endekslerimize baktığımız zaman bankacılık sektörü endeksi yukarı yönü taşıyan bir sektördü endeksti. Artı sıfır nokta yetmiş ikilik bir yükselişle günü kapattı. BIST otuz nötr şekilde kapattı. X tüm Y yani yan tahtanın endeksi ise artı sıfır nokta kırk ikilik bir yükselişe imza attı. Borsanın geneline yayılmayan, özellikle bankacılık ve birkaç tane yan tahtadan oluşan bir yükselişin olduğu bir gündü. Fakat arkadaşlar, bundan bir önceki çektiğim videoda bahsettiğim üzere sizin hisseniz gitmiyor diye çokça yükselen, birkaç gündür belki de tavan tavan giden hisselere atlamayınız, sabırla bekleyiniz. Sizlere bu videoda sebeplerini hepsini anlatacağım. Gelin şimdi borsamızda alanlara satanlara bir bakalım. Bugün bakalım kimler ne almış ne satmış. Alanlarda lider konumda biraz daha büyütelim. Q N B Finans gelmekteydi altı yüz iki milyonla. İkinci sırada İş ve Ahlatçı diye gitmekteydi. Satanlar da zaten bizim klasik Bank of America düşüş yönlü az bir şey hareket etsek dahi satış yönlü piyasayı baskılıyor. İlk sırada sekiz yüz elli beş milyonluk net negatif hacimle gelmekteydi. İkinci sırada üç yüz elli iki milyonla Yapı Kredi. Üçüncü sırada ise T E B gelmekteydi. Gelin şimdi alanlardaki lider Q N B'nin aldıklarına ve sattıklarına bakalım. Daha sonra da Bank of America hangi hisseleri alıp satmış bunları sizlerle paylaşayım. Q N B'nin aldıkları Pegasus, Türk Hava Yolları, Migros, Astor ve Koç Holding, sattıkları Arçelik, Garan, İhlas, ilginç bir şekilde İhlas satmış ve Kardemir A hisseleriydi. Bank of America'nın aldıkları ise Pegasus, Garanti Bankası, Akbank, Kardemir'de Ford Oto, sattıkları ise Türk Hava Yolları, Tüpraş, Koç Holding, Anadolu Efes ve Turkcell hisseleriydi. Buradan şu yorum yapmak mümkün. Bank of America son günlerde satıcılı konumda ve lider konumda geliyor. Yani piyasayı baskılamaya çalışıyor. Fakat arkadaşlar borsamız bir şekilde Satışları karşılıyor ve çok seri ve ciddi bir şekilde düşüş yapmadan hatta ufak ufak yükselerek yükselişlerine devam ediyor ve edecek arkadaşlar. Eşek gibi yükseleceğiz. Birinci sebep buydu. Bank of America ve yabancıların satımına rağmen ve iyi hacimde olmamıza rağmen yükseliş yönlü ya da çok ciddi düşmeden nötr şekilde kapatmamız. Gelin şimdi ilk sebebi söyledikten sonra düşenlere çıkanlara bir bakalım. Yükselenlerde ilk sırada C V Enerji, Eczacıbaşı İlaç, Fener, Akfen Yenilenebilir Enerji, Europower, bugün enerji teknolojileri gayet iyiydi. Gesan, İş Menkul Değerler, Vestel, Oyak Çimento, Aksa, İşçe, Ford Oto, Alfa Solar ve Beşiktaş diye gitmekteydi. Düşenlere baktığımız zaman ilk sırada Yeo Teknoloji, Turkcell, Karsan, Mavi, R G Yaz, şunun açılımını bilmiyorum. Kaç videodur dilime dolandı ama açıp da bakmadım. Çok da ilgilenmiyorum. Türkiye Sigorta, Medical Park, Enka İnşaat ve Petkim hisseleri düşen hisselerdi. Genel olarak baktığımızda kırk kırk beş tane hissenin hafif pozitif ve yükseliş yönlü hareketleriyle olan bir gündü. Yaklaşık olarak da elli tane hisse, yani yarı yarıya düşen ve çıkan vardı. Elbette ki bu bizler için oldukça iyi değil arkadaşlar. Çünkü borsa ufak bir yükseliş yapsa bizler genele yayılan bir yükseliş isteriz. Fakat bu önümüzdeki süreçlerde olacak, merak etmeyin. Gelin şimdi borsamızın grafiğini bir açalım. Bundan önce de ekonomik takvime bir geçelim. Sizlere aktaracağım bilgiler var. Arkadaşlar kem küm etmeyi sevmem. Sizlere net bir şekilde söylemek istiyorum. Perşembe günü saat on dört sıfır sıfırda geçtiğimiz videoda belirttiğim üzere Türkiye bir hafta vadeli repo faiz oranı yani politika faiz oranı açıklanacak. Beklenti henüz oluşmadı ama yüzde ellide sabit bırakılacak. Bu bizim için önemli değil. Zaten beklenti yüzde ellide. Borsamızı ne uçurur ne dibe çöktürür. Fakat, fakat bunun ardından gelecek piyasaya güven veren Mehmet Şimşek'in açıklamaları borsamızı yukarı yönlü yükseltecektir diye düşünmekteyim. Sebebi ise geçtiğimiz günlerde Sayın Fatih Karahan ve Sayın Erdoğan'ın açıklamaları önümüzdeki süreçlerde faiz indiriminin geleceğini bizlere söylemekteydi. Özellikle arkadaşlar, özellikle Sayın Erdoğan'ın şu cümlesi benim kafamda oldukça yankı oluşturdu. Önümüzdeki süreçlerde inşallah dedi, faizle birlikte, faizle birlikte enflasyonda da düşüş gelecek dedi. Yani reis tekrardan bu faizlere kafayı taktı ve çok geç olmadan da Merkez Bankası'na yaptığı baskılarla birlikte faiz indirimine gideceğimizi düşünmekteyim. Ayrıca arkadaşlar yıl sonunda yüzde kırk dörtlerde yüzde kırk beşlerde bir enflasyon oranımız mevcut ki önümüzdeki haftada enflasyon oranımız açıklanacak. İyi gelmesiyle birlikte borsanın yükseliş yapması gerektiğini düşünmekteyim. Özellikle yıl sonunda yüzde kırk dörtlerde olan bir enflasyon yeni yıla girdiğimizde baz etkisiyle enflasyonu daha da düşürecektir. Ve artık bizler Reel bir şekilde faiz vermiş olacağız. Ne demek oluyor bu? yüzde ellilerde bizim faizimiz var, mevduat faizimiz, faizimiz var. Fakat bizim enflasyonumuz yüzde kırk dörtlerde, yüzde belki de kırklara inecek ve biz yüzde altı yedi reel faiz vermiş olacağız. E bununla birlikte enflasyonumuz çok daha hızlı inecek ve politika faizleri artık yüzde kırklara yavaş yavaş gelecek. Yani arkadaşlar birkaç gün bekleyebiliriz, birkaç hafta bekleyebiliriz ama önümüz düzlük. Gidip de buralardan Allah'ınızı severseniz mal satmayın arkadaşlar. Zaten bakın zaten mantıklı bir insan şurada der ki, der ki bakın ben açık sözlü bir insanım. Dobra dobra da konuşurum, kitabın ortasından konuşurum. Şurada bütün cefayı ben çektim der. Bakın burada on dokuz Temmuz'dan itibaren düşüş yapan benim. Benim param eridi der ve buradan biraz yükseliş yaptığımızda buradaki cefayı ben çektim, sefayı da ben süreceğim der ve gidip buradan da mal satmaz arkadaşlar. Benim düşüncem yukarı yönlü. Borsamızdaki bütün hikayeler bizleri yukarı yönlü taşıyacak. Bakın en, en basitinden örnek vereyim. Önümüzdeki süreçlerde Elon Musk'ı Sayın Erdoğan ülkeye çağıracak. Teknoloji alanında yeni atılımlar yapılacak ve teknoloji şirketleri bundan pozitif etkilenecek. Önünüzü biraz görmenizi istiyorum arkadaşlar. Biraz mantıklı düşünmenizi istiyorum. Ayrıca gelin bir de teknik olarak bakalım. Teknik olarak baktığımızda düşen trend yukarı kırıldı. Yukarı kırıldı fakat net bir atak yapamadı. dokuz bin beş yüzlere temas etti. Borsanın benim açımdan herhangi bir temel bir veri akışı olmadığı sürece, gidip de İsrail iti bizim ülkeye füze atmadığı sürece diyorum, ya da yeni bir koronavirüs olmadığı sürece, ya da Allah korusun bir deprem felaketi, bir doğal afet olmadığı sürece borsamızın en baba düşeceği bölge dokuz bin iki yüz otuz bölgeleri arkadaşlar. En baba düşeceğimiz yer buralar. Artık yükseliş rallisinin başlaması gerektiğini düşünmekteyim. Ben gidip buradan mal satmam arkadaşlar. Satmayacağım da göreceksiniz, haklı çıkacağım. Borsamız on bin iki yüz bölgesine kadar gelecek diye düşünmekteyim. on bin iki yüz bölgesinden tekrar muhtemelen bir satış yiyeceğiz. Çünkü burası kuvvetli bir direnç bölgesi. Bu bölgeden satış yiyeceğiz. Millet yine anavrat küfredecek borsaya. Fakat bu bölgede bu kanalın takipçileri dönüşü gördükten sonra nakit oranlarını artıracak. Bu yüzden kanala abone olmayı ihmal etmeyiniz. Bu sizler için çok çok önemli bir yatırım tavsiyesidir. Ayrıca iki bin yirmi beş yılına girmeden de beni bir yirmi bin abone yaparsanız dilenci değilim arkadaşlar. Sevinirim. Gelin şimdi sizlerle paylaşacağım hisseye geçelim. Ayrıca daha önce paylaştığım hisseler ne durumda onlara da sizlerle bir paylaşayım. Öncelikli olarak geçtiğimiz dönemlerde paylaştığım iki hisseye bakalım. Ondan sonra yeni hisseyi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde ben sizlerle birlikte hangi hisseyi paylaşmıştım? C V K Madencilik hissesini paylaşmıştım.
iki yüz seksen yedi bölgesinden paylaştım. Şu an için hisse iki yüz seksen yedi bölgelerinden ortalama yüzde altı civarında karda. Fakat herhangi bir negatif dönüş yok şu an için. Hissede hedefim üç yüz elli bölgeleri. Dilerseniz iki yüz seksen bölgesinin aşağısına da inerse ki ineceğini de düşünmemekteyim. Yüksek bedelsizliği şu an onay bekliyor. Bu onay geldikten sonra muhtemelen bu hisse roket olacak. Ben portföyümde taşımaya devam ediyorum. Bilginiz olsun. üç yüz elli hedefim, iki yüz seksen altında Allah'a emanet derim ve stop olurum. Bunlar benim yorumlarım. Başka hangi hisseyi paylaşmıştım? SmartX yazılım hissesini. SmartX yazılım hissesi otuz iki bölgesine kadar alım için uygun, küçük piyasa değerli, küçük ödenmiş sermayesi var. Yazılım teknoloji şirketlerine göre muazzam derecede iyi bilanço getiriyor ve arkadaşlar çarpanları çok daha iyi. Bebek bir şirket, otuz iki bölgesine kadar alım bölgesinde olduğunu düşünüyorum. bir milyar dahi olmayan piyasa değerinin on katına kadar büyüyebilme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Yani bu ise benim orta vadede on kat büyüme potansiyelli hissemdir. Ayrıca kısa vade takip almak isteyenler ise otuz iki bölgesine kadar dediğim gibi takip alabilirler. Bu bölgenin üstüne atmasıyla birlikte bu hisse roket olacaktır diye düşünmekteyim. Peki yeni hisse hangisi? Bu iki hisseyi zaten takibimde yeni alım için uygun. Yeni hisse ise Teknosa hissesi arkadaşlar. Teknosa çok konuşmaya gerek yok. Burada düşen trendleri kırmış, onayını almış. Güzel bir şekilde o yirmi sekiz virgül beş yüz bölgesinin geçilmesiyle birlikte otuz dört bölgesine kadar ortalama burada bir bakayım. yüzde yirmi yedi altmış, otuz dört bölgesine yüzde yirmi üçlük ortalama. Bir bakalım yine de yanlışlık olmasın. yüzde yirmi dört, özür diliyorum, yüzde yirmi üç dedim. yüzde yirmi dörtlük bir getiri potansiyeli var benim için. Çok sinsi bir şekilde düşen trendin yukarı yönlü kırdı, düzeltmesini yapmış. Dibin dibinde bir hisse. Benim kanalımda asla tepede mal yığma olayı olmaz. Benim kanalımda asla kalleşlikler olmaz. Ve benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlarım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım sizlere kaliteli bilgiler aktarabilmişimdir. Yorumlar kısmındaki ücretsiz Telegram grubuma katılabilirsiniz. dört bin kişilik bir grup. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Umarım yarın güzel bir gün olur. Umarım yarın aldığınız tavan tavan gider. Burak Aktaş her zaman olduğu gibi sevgilerini ve saygılarını sunar.